Yanık pankek olayından sonra bir daha video çekmem utanırım sanıyorsanız çok yanıldınız. Çünkü ben utanmaz biriyim. Sonuçta kimse mükemmel değil diyerekten bu paketi seçiyorum. Derken bu ne? Bu ne? Bu ne be? Bu bir mesaj mı? Anne! Evde tonik var mı? Neyse bu bir şakaydı. Videonun serisi gittikçe azalıyor. Ama belki de bu daha iyidir.
Hayat şaşırtır.
Hmm.
Only bitch I'm in a competition with is me.
İşte bu benim çok işime gelir. Bu görsel bence bu zamana kadar çıkanların en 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 kolay olacak. Ne kadar en varsa o kadar en. Böyle giyindirme sakın bakmayın. Bu hayatta en sevdiğim renk siyah rengidir. Görselin altında böyle bir tabaka var. Ben bunu annemin yaptığı ekmekle halledeceğim. Sonuçta annemin yaptığı şey benim yaptığım şey. Ay bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Niye her yemek yaptığımda başımda bekliyorsun?
Ya şöyle baktığımda bir zahmet benzeteyim zaten.
Aşkım bir evlenelim mi? Ben sana ne yemekler yapacağım. Işıktan anlarsınız ki akşam oldu. Tripod ışığıyla şu an videoyu çekiyorum. Tadında çok tahmin edilmeyecek bir şey yok. Yumurta işte, ekmek. <laughs> Saat sekiz ve ben daha yeni yemek yiyorum. Siz de bunu yaşıyor musunuz? Mesela bir gün o kadar çok yemek yiyorum ki insanlar bana diyor sen bu kadar yemeği nasıl yiyorsun? Ve bir gün oluyor hiç yemek yemiyorum. Bozuk muyum lan ben?